Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bir hatayla karşınızdayız. Bir sorun oluştu. Bizden kaynaklı bir sorun oluştu. Bu gönderinin tanıtımını şu anda yapamıyoruz. Lütfen daha sonra tekrar dene. Arkadaşlar bu hatanın çözümü anlatacağım birazdan sizlere. Arkadaşlar bu hata yaptığınız hedef kitlelerden dolayı genelde oluyor. Hedef kitleleri ayırdığınız için, bayağı detaylı olarak ayırdığınız için genelde bu hata o yüzden oluyor. Bunun için, bunun için yapmanız gereken arkadaşlar sayfa bağlantısını koparmanız lazım. Facebook ile Instagram arasındaki. Ondan sonra tekrar bağlayın arkadaşlar. Hesaplar merkezinden kaldırın. Hesaplar merkezine tekrar ekleyin arkadaşlar. Hedef kitlenizi tekrar yeniden düzenleyin arkadaşlar. Hata zaten çözülecektir. Bu hatayı bir daha almayacaksınız. Yani şu anlık çözüm bu şekilde arkadaşlar. Gene yapamayan arkadaş olursa aşağı WhatsApp numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Instagram adresimi de bırakıyorum. Oradan bana yazarsanız size yardımcı oluruz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi hatalar için bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Profesyonel destek sağlıyoruz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.